Herkese merhaba. Motorcunun Güncesi bugün bir şehrin gazi olma hikayesinin peşinde. Gaziantep ili Şehitkamil ilçesi Koru Park içerisinde bulunan Şehitkamil heykelinin tam da önündeyim. Bir ilçeye adını veren bu çocuk kahramanı size anlatacağım. Tarihler yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yirmiyi göstermektedir. Küçük Kamil, annesi Hatice Hanım'la birlikte döneminde Fransız fırını olarak kullanılan bir kışlanın önünden geçmektedir. Kışla önünde üç Fransız askeri Hatice Hanım'ın peçesini açmak için el uzatırlar. Bu durumu gören Küçük Kamil, Fransız askerlerini bertaraf etmek için yerden taş alır ve Fransız askerlerini atar. Fransız askerleri küçük bir çocuğa acımayacaktır. Oracıkta süngüleriyle şehit edecektir. Bu olayı Olaylarla Gaziantep Savaşı adlı kitabında Adil Dai Hatice Hanım'ın ağzından şu şekilde aktarmaktadır. Süngü müydü, bıçak mıydı bilemedim. Saplayıverdiler yavruma. Oracıkta şehit ettiler. Olayın ardından üç Fransız askeri kışlaya sığınırlar ve olay tüm Gaziantep'te duyulur. Gaziantep'liler artık bir protesto içerisindedirler. Protesto o kadar büyür ki artık işler çığırından çıkacaktır. Bu durumu gören dönemin Fransız komutanı Saint Mary, Kamil'in babası Ökkeş Efendi ile görüşmek ister. Bu olayı barış içerisinde bitirmek amacıyla Ökkeş Efendi'ye iki yüz altın kan parası teklif eder. Ancak Ökkeş Efendi'nin cevabı net ve kesindir. Ben kan parası istemem. Kamil'imin öcünü Antepliler alacak. Olaylar büyümüş ve Gaziantep bir mücadele için kenetlenmiştir. Bir şehrin gazi olmasındaki kilit isimlerden biri olan Şehitkamil ve annesi Hatice Hanım. O halde arkadaşlar sizlerle birlikte bu olayın gerçekleşmiş olduğu döneminde hem bir askeri kışla hem de askeri fırın olarak kullanılan Şehitkamil'in şehit edildiği yere gidelim. Şehitkamil heykeli önünde yapmış olduğum açılışın şu an tam da yerindeyiz. Yani Şehitkamil'in şehit edildiği yerdeyiz. Yanımda Şahinbey İlçe Halk Kütüphanesi Müdüresi Yüksel Polat Hanımefendi ile birlikteyim. Öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Ben de hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben daha öncesinde hikayeyi heykelimizin önünde anlattım. Ancak siz burada yaşayan büyük bir değersiniz gördüğüm.
Teşekkür ederim.
Ee, o yüzden ben bir de sizden dinlemek isterim. Sizin burada daha öncesinde bazı anılarınız olmuş. Bunlardan da faydalanmak isterim.
Evet.
Ee, öncelikle sizi tanıyarak başlar, ardından da hikayemizle devam edersek çok memnun olurum hocam.
Evet, ben Gaziantep'in yerlisiyim. Ee, Gaziantep'te doğdum. İlk orta öğrenimi Gaziantep'te bitirdim. Hacettepe kütüphanecilik mezunuyum. Yüksek lisansım da Hacettepe Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi. Bu okulda okudum. Okul döneminde Şehitkamil İlkokulu'ydu ve diplomamda Şehitkamil İlkokulu yazıyor. Biz çocukken burası öğretmenlerin bahçesiydi ve ortada havuz vardı. Şurada da Şehitkamil'in mezarı vardı, çocuk mezarı. Şehit edildiği yer de tam kapının önü olduğu için buraya gömmüşler.
Tam burada değil mi?
Ee, biz sonra araştırdık buraya gömüldüğünü ama şehitlik yapıldıktan sonra kemiklerinin e, şehitliğe taşındığını öğrendik. Biz bazen hocalarımız cuma günleri geldiğinde Şehitkamil'in mezarı başında bize dua okuturlardı, Fatiha'yı öğrendiğimiz için. Daha sonra burası bin dokuz yüz seksen yedi seksene kadar e, ilkokul olarak kullanıldı. seksenden sonra seksen yediden itibaren de kütüphane olarak kullanıldı. Ve Şehitkamil burada Fransızların fırını olarak kullanıldığı zaman e, üstü askeri kışla, altısı fırın. Tam annesiyle birlikte kapının önünden geçerken bir Fransız askerinin annesinin peçesini çekmeye çalışması üzerine on on iki yaşları, tam yaşı tam tespit edilemediği için annesine e, önüne duruyor ve peçeyi çekmesine engel olmak için Fransız askerine karşı çıkıyor. Aynı zamanda orada süngüyle şehit ediliyor.
Evet.
Bunun şehidiyle birlikte Gaziantep'te uzun süre hazırlığı yapılan Kurtuluş Savaşı'ndaki milli mücadelenin başlangıcı Şehitkamil'in şehit edilmesiyle Gaziantep'te başlıyor ve on bir ayın sonunda şehit, Gaziantep on bir ay süren açlığa, susuzluğa, hiçbir yerden yardım almadan Gaziantep'in kurtuluş mücadelesi başlamış oluyor. Buna istinaden Atatürk bin dokuz yüz yirmi birde bu on bir ay susuzluğa, açlığa dayanan kente, her şeysini kendini temin eden kente de Gazi unvanını vererek bizi taçlandırıyor.
Hikaye bir yandan hocam hem acı bir durum ama öte taraftan da Gaziantep'lilerin kenetlenmesi için bir aslında ateşlenmiş bir fitil.
Evet.
Şimdi ben genellikle buradan gelir geçerim. Çoğu kişi de zaten e, hakeza Gaziantep'i bilenler ya da yaşayanlar da çoğu zaman buradan gelip geçmişlerdir. Ancak sizin vermiş olduğunuz şu bilgiler çok değerli. Burada mezarının olduğunu söylediniz ve ardından da şehitliğe taşındığını söylediniz.
Evet. Evet.
Ee, yani siz söyleyinceye kadar, ben kendi adıma da söylüyorum, siz söyleyinceye kadar ben Şehitkamil'in hemen de hemen burada yattığını bilmiyordum. Yani sizin sayenizde ben de öğrenmiş oldum. İnşallah takipçilerimiz de zaten geldiklerinde burada büyük bir değerin yattığını görecek. Mehmet Akif'in de dediği gibi değil mi hocam?
Evet.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Aynen öyle diyorum. Ama Gaziantep sizin bir şeyiniz yok hocam. Mesela dışarıdan gelmiş insanların da bir şey yok.
E, gerçekten Gaziantep'te olan çoğu insan da Şehitkamil'in burada şehit edildiğini bilmiyor. Benim amacım aslında buraya bir anıt yaptırarak veya şey yaparak Şehitkamil'in mesela büyük bir ilçeye ismini veren Şehitkamil'in burada şehit edildiğini herkesin öğrenmesini istiyorum. En azından geçerken bir duasını, bir hani hiçbir şeyi vatan uğruna şehit olmuş bir insanın en azından anılması taraftarıyım. Zaten kütüphane de Şehitkamil Kültür Sitesi Şahinbey İlçe Halk Kütüphanesi Müdürlüğü olarak geçiyor.
Kesinlikle hocam.
Daha önce de görev yapmıştım.
Hı hı.
altı yıl, yedi yıl dışarıda görevde yaptıktan sonra tekrar Gaziantep'e geldim. Ve Gaziantep'liyim. Küçüklüğüm burada geçti. Benim dışında gerçekten burada okumuş bazı insanlar da gelip Şehitkamil İlkokulu veya İsmet Paşa, daha önce bin dokuz yüz ellilerde İsmet Paşa, daha sonra da Şehitkamil'in şehit edilmesinden dolayı Şehitkamil İlkokulu olarak geçiyor. Amacım yeni neslin de kültürümüzün, yani burası bir anıt.
Evet.
Gaziantep için önemli bir şey. Hatta dışarısında, kütüphanenin dış yüzeyinde mermi izlerini, çatışma izlerini de görebilirsiniz. Ben herkesin en azından Gaziantep'li olan veya kendini Gaziantep'li hisseden herkesin en azından bu binaya sahip çıkıp Şehitkamil'in anıtını şey yapmasını istiyorum.
Hocam, Şehitkamil'in hemen bu binanın arkasında süngülenerek, ana cadde üzerinde süngülenerek şehit edildiğini söylediniz.
Evet, ana caddede. Evet. Evet.
Ee, ve ondan sonrasında tabii Gaziantep'liler kenetlenerek savaş başlıyor. Biz çoğu binada, çoğu yapıda görüyoruz zaten. Siz bana az önce göstermiştiniz. Burada da hasar alan bölgeler hemen şuradaki yerler.
Evet, evet.
Ve şöyle demiştiniz. Bu tarihe tanıklık ettiği için bu izler daha sonrasında restorasyonlarda veya da başka diğer çalışmalarda dokunulmadı.
Evet. bin dokuz yüz seksen yedide Abdülkadir, o zaman o dönem valisi Abdülkadir Aksu'nun girişimiyle yapıldığında dış yüzeye dokunulmuyor. iki bin yirmide ben burada yine kütüphane müdürü olarak görev yaptığımda da e, biz dışının da onarılmasını istediğimizde Röle ve Anıtlar Kurulu dışarıda mermi izleri olduğu için bu tarihsel anıtların dışının değiştirilemeyeceğini ama içeride en azından bir onarım gördüğünü söylemişlerdi. Aynen dediğim gibi Şehitkamil'in şehit edildiği bu bina tarihe tanıklık ediyor. Çünkü e, milli mücadele döneminde o zaman da Fransızlar tarafından işgal edilen kentimizin e, ateşini fitilleyen ve başlanmasına neden olan şey Şehitkamil'in şehit edilmesi.
Evet.
Neden derseniz o döneme kadar hazırlık yapıyorlar. E, dışarıdan yardım gelecek deniyor, bekleniyor. Hani o yardımla birlikte başlanacaktı. Ama Şehitkamil şehit edilince halk kenetlenip on bir ay süren bir eziyetli bir duruma düşüyor yani.
Evet. Hocam şimdi bir anne olarak size bunu anne olarak sormak istiyorum.
Şimdi Şehitkamil şehit edildikten sonra, süngülendikten sonra bir anne feryadı kopuyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bu anne feryadı koptuktan sonrasında da askerler bir şekilde ya ana yol üzerinden ya da bu kapıdan içeriye girerek kendi kışlalarına sığınıyorlar.
Evet.
Şimdi asıl soracağım soru şudur. Hangi askerin koşması bir annenin feryadından hızlıdır?
Hiçbir askerin.
Değil mi?
Evet, annenin feryadı hem de üstelik kendisi için, kendine siper olan bir çocuğun kendinin gözlerinin önünde şehit edilmesi veya öldürülmesi bir annenin feryadına hiçbir şekilde yetişemez yani.
Evet.
Mümkün değil.
Kesinlikle.
Evet. Tarihe tanıklık ediyoruz yani şu anda.
Şu an tam da tarihin üzerinde, tam da tanığıyız.
Evet, evet, evet.
Hocam, o halde içeride devam edelim.
Tamam.
Size soracağım artık kütüphanecilikle alakalı bazı sorular var. Onu da isterseniz buyurun içeride.
Tamam. Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz tekrar.
Vaktiyle Şehitkamil'i şehit eden Fransız askerlerinin sığındığı bir hem kışla hem fırındı burası hocam.
Evet.
Günümüzde ise şu an kütüphane olarak kullanılıyor.
Evet.
Yani şunu dememiz mümkün mü? Bir kitap silahları susturdu.
Aynen öyle diyebiliriz. Şu anda kütüphane olarak kullanılması zaten bu bina için yapılabilmiş en güzel şey diyorum. Hem bilgi kaynağı hem de anıtın yaşaması için binlerce öğrencinin ziyaret ettiği, okuyucunun geldiği bir yer. Özellikle de e, kitap, kütüphane olması beni çok sevindiriyor.
Evet, kütüphane olmadan öncesinde dışarıda da anlatmıştınız. Buranın bir sizin geçmiş zamanlarınız için çok güzel anılar biriktiren şeyleri vardı. Hocam tekrar alabilir miyiz?
Evet. Tabii ki daha önce burası cenanelere köşk olarak yapılıyor ve şeyi bahçesi çok geniş, şey olarak bina anıt bir yapı.
Evet.
Dışarıda binaların şeyleri vardı, devamı vardı. Tabii ki bin dokuz yüz seksen yediye kadar e, ilkokul olarak kullanılıyor. İlkokul olarak da önce İsmet Paşa İlkokulu olarak kullanılıyor. Yani burada gözü rahatsız olan, travma hastalığı olan insanlar ayrılmışlar, öyle okunmuş. Daha sonra merkezi yerde nüfus arttıkça burayı Şehitkamil de şehit edildiği için Şehit Kamil'e atfen Şehitkamil İlkokulu olarak kullanılmış.
Evet.
Ve ben de bu okulun öğrencisiydim.
Hı hı.
E, diplomamda da Şehitkamil İlkokulu yazar ve gururla taşırım her zaman ben bunu.
Çok güzel.
Şehitkamil İlkokulu olduğu için. seksen yediden sonra da o dönemin valisi Abdülkadir Aksu'nun girişimiyle burası kütüphane olarak, önce semt kütüphanesi olarak başlıyor. Şehitkamil şehit edildiği için Şehitkamil Kültür Sitesi diye geçiyor. Daha sonra e, büyüdükçe tabii ki şeyler onarım geçirdikçe buranın merkezi bir kütüphane olmasına karar veriliyor ve Şahinbey İlçe Halk Kütüphanesi olarak da ismi Şehitkamil'le birlikte karışık olmasın diye değiştiriliyor. Ama ismi Şehitkamil Kültür Sitesi, Şahinbey İlçe Halk Kütüphanesi Müdürlüğü.
Evet. Yani o kahramanlık burada iç içe geçiyor.
Evet, evet.
Bir kütüphane müdürü, müdüresi olarak kitaba yeni başlamak isteyenler ya da kitap okumak için ben kitap arıyorum diyen kişilere tavsiyeniz ne olur?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, ben e, Hacettepe, az önce de demiştim, Hacettepe kütüphanecilik mezunuyum. Mesleğim kütüphaneci yani. E, bir öğretmen gibi düşünün. Ben bir iyi bir kitap okurum aynı zamanda. İlkokul üçüncü sınıftan beri kütüphane üyesiyim ve çok kitap okumuşumdur. Benim gençlere veya yeni başlayanlar için tabii şu çocuk kitapları hariç Türkçesini geliştirmek için, ileriye dönüşmek için önce Ömer Seyfettin'in mutlaka okumaları gerekiyor.
Ömer Seyfettin.
Mutlaka Ömer Seyfettin okumalarını istiyorum. Hem yalın bir Türkçe kullanılmıştır hem de olayları ve kurumları çok iyi anlatmıştır. Onun haricinde mutlaka Türk klasiklerini okumaları gerekiyor. Örneğin Reşat Nuri Güntekin'in bütün kitaplarını bitirmeleri lazım. Hüseyin Rahmi Gürpınar diyelim. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Cumhuriyeti anlamak için. Halide Edip Adıvar. Yani Türk klasiklerini bitirdikten sonra yabancı klasiklere geçebilirler. Ve bizim şu anda kütüphanede yirmi beş bine yakın kitabımız var.
yirmi beş.
Güncel kitap mevcut, güncel kitaplarımız mevcut. Ve bir kütüphaneden faydalanmak için öyle ücrete falan da gerek yoktur. En yakın kütüphaneye üye olduğunda istediğiniz kitabı alıyorsunuz ve bir kütüphaneye üye olduğunuzda, Kültür Bakanlığı için konuşuyorum. Kültür Bakanlığı'nın herhangi bir kütüphanesine üye, üye olduğunuzda diyelim ki Antalya'ya gittiniz.
Evet.
Antalya'da da kitap alabilirsiniz. Veya Edirne'ye gittiniz. Edirne'de de istediğiniz yerden kitap alabilirsiniz. Yani üyeliğiniz tüm Türkiye'de geçerli oluyor. Ücretsiz on beş gün süreyle veriyoruz ve okudukça bize getiriyorlar.
Hı hı.
Ben bütün sınavların artık kitap okumaktan geçtiğini düşün, düşünüyorum ve mutlaka insanların kitap okumaya teşvik ediyorum. Aynı zamanda kitap okumak insanlarda zekanın en az üç dört puan yukarı çıkmasına, kavrama yeteneğinin gelişmesine, sorgulamasına ve olaylara biraz daha objektif bakmasına neden olur diyorum.
Kesinlikle. O zaten okumayan bir millet artık hafızasını kaybetmiştir diye bir sözümüz de var.
Evet, köleleşmeye mecburdur.
Evet, kesinlikle. Yani o yüzden vermiş olduğunuz tavsiyeler bizim için çok değerli, çok önemli. Ee, sizin için de zahmet olmazsa eğer kütüphanemizin en azından bir kısmını görmemiz mümkün olur mu hocam?
Hı. Tabii ki, tabii ki. Önce çocuk bölümüne bakalım isterseniz. Şöyle gelelim.
Hatta çocuklar da var. Bakın okuyucularımız da mevcut. Çekebilir okuyucuları da.
Geniş ve büyük pencereleri görüyorum hocam. Bu da daha önce söylemiştiniz bana ama ben tabii takipçilerimiz için de söylemek istiyorum.
Şöyle gelelim.
Bu da aydınlatmayla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşanmadığını gösteriyor demiştiniz bize.
Şimdi şöyle, bizim bu kütüphane dünya standartında Amerika'da ve Avrupa'da özellikle kütüphaneye dönüştürülmüş eski taş binalardan bir tanesi olarak biliniyor. Ve doğal ışıklandırma olarak kütüphanecilik açısından çok iyi. Dünya standartında bir kütüphane. Tavanlar yüksek bu arada. E, tam da bizim kütüphanecilerin istediği bir şey. Doğal ışıklandırma olduğu için akşam beşe kadar veya hava kararana kadar zaten gün ışığından faydalanıyor.
Evet.
Normal ışıklandırmamız da çok iyi olduğu için tekrar yeni bir ışığa gerek kalmıyor kütüphanede.
Çok güzel bir şey. Hani bakıyorum ben de o aydınlatmak için ekstra başka bir şey yapıldığını görmüyorum.
Evet.
Bu da çok hoşuma gitti aslında, bir kütüphanenin kullanımının aslında ışıklandırma açısından ne kadar güzel olduğunu, aslında ne kadar güzel bir tercih olduğunu bana gösterdi.
Evet. Evet.
Bundan yana çok memnun oldum. Burası çocuk bölümü dediniz.
Evet, evet. Şimdi yukarıyla buranın şeyleri aynı, mobilyaları, ama çocuk bölümü olduğu için bütün her şey beş santim kısa.
Evet.
Hem raflarda kısalık var, hem masa hem sandalyelerde. Dikkat ederseniz bin dokuz yüz, iki bin yirmi yılında ait onarıma girdiğinde özellikle benim istediğim bu aradaki tahtaların olması bir nevi milli kütüphane gibi karşıdaki okuyucuyla etkileşip okumasından geri kalmasın veya ders çalışmasına geri kalmasın diye arkadaşlar. Bunlar bizim kütüphanemizde iki bin yirmiden beri, iki bin, pardon, iki bin on ikiden beri var yani.
Hı hı. Çok güzel.
Pandemiden önce yapılmış bir şey.
Emeğiniz çok geçmiş hocam. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum size.
Evet. Ben rica ederim, ben kendimi, hani kendi mesleğim için en iyisini yapmaya çalışan bir kütüphaneci olarak görüyorum her zaman.
Evet. Siz daha öncesinde de şeyde T R T'de bir röportaj vermiştiniz.
Evet, evet. Daha önce T R T'de Adım Adım e, Gaziantep diye bir şeyde yine Şehitkamil'le ilgili ve kütüphaneyle ilgili bilgi vermiştim.
Evet, ben onun bağlantısını, o uzantı linkini de yine bu yapmış olduğumuz videonun altına koyacağım.
Evet.
Ee, takip etmek isteyenler ve bundan daha önceki süreçte nasıl olduğunu, evet, nereden nereye geldi, o geçmiş süreçteki o izlerin nasıl değiştiğini göreceğiz.
Nereden nereye geldiğini de görebilirler.
Değişmeyen tek şey var hocam. Bu arada sizin hem bize katmış olduğunuz bilgiler.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben de böyle ilgilendikçe kütüphanecilik açısından çok seviniyorum. Hem de Gaziantep için böyle anıtsal bir Şehitkamil'in şehit edildiği ve şehide verilen gerçek bir değerin anıtsal hale gelmesi beni daha çok mutlu ediyor tabii ki.
Kanalıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bize vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ee,
Ayağınıza sağlık. Sizin gibi gençlerin tabii ki böyle olaylara objektif yaklaşması ve yerinde görmesi beni ayrıca sevindiriyor.
çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Artık Maraş'ta çalışanlar olur.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Ne görev yapıyorsunuz?
Küçük arabalar.
Ben şu anda Şahinbey Çam Kütüphanesi'nin sorumlusuyum.
Yok, yok.
Yüksel Polat Cengiz.
Maraş'ta kalacak. Biraz Maraş'ta bu yol şey işleri var.
Evet, memnun oldum. Ne yapıyorsunuz
Ben de memnun oldum.
Yol geç
burada?
Şu anda biz e, kitap kaydı yapıyoruz.
e, sevk işleri var. Onu şey yapacak, Göksun'a
Evet.
Yazın olduğu için teknik işler yapıyoruz
gelecek.
Evet.
arkadaşlarla birlikte.
He, Göksun'a kalacak. Yarın köye gelir, gelirim diyor.
Kütüphane çalışanlarla birlikte kitap
Yengem köyde şeye kalacak.
Ders
kaydı.
Diyor.
çalışanlar bu salonda mı oturuyor?
E, köye gelecek.
Evet, kışın yoğun oluyoruz. Biz özellikle bu salonumuz ilköğretim çocuklarına yönelik.
Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Şeye gidiyor musun?
Bütün kitaplarımız mevcut şu anda.
Kayseri'ye ne zaman?
Ha, bayağı titizsiniz yani, bayağı güzel, bayağı temiz yani, buz gibi.
Yarın. Yarın bize olursa öğleden sonra çıkmayı düşünüyoruz.
Arkadaşlarımıza borçluyuz, evet.
Yani buradaki ekip çok güzel çalışıyor galiba.
Eski yapı olduğu için.
Görüşek mutfaklı.
Evet, teşekkür ederiz.
Allah, çok güzel.
Evet.
Tamam hadi.
Burada tek kişi okuyor.
Evet, tek kişilik sıralar. Bunlar hep, evet, ders çalışmak için.
Bu tek kişilik çok güzel. Burada tek kişi, kişilik. Hani kız çocuklar da geldiği zaman tek başına rahatsız olmadan kitabını okur.
Evet, tek. Evet, zaten çocuklar genelde tek başına gel- çalışmayı sevdikleri için biz de buna etmiyorlar, evet.
Kimse kimseye rahatsız etmez. Çok güzel, çok güzel. Böyle kültürle işte böyle kütüphaneyle, böyle buz gibi yerle işte çok güzel.
Binamız biliyorsun eski yapı olduğu için yazın çok serin oluyor, kışın da sıcak oluyor kaloriferlerimiz yandığı zaman.
Evet. Evet.
Binanın taş yapı olmasına borçluyuz.
Bir şehrin gazi olma yolundaki hikayesinin burada sonuna geliyoruz. Bugün konuğum, rehberim, akıl hocam, aynı zamanda görüşleriyle, fikirleriyle bana çok fazla değer katan Yüksel hocamla birlikteydik. Programımızı burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere, kitaplarla kalın.
Kitapla kalın.
Görüşmek üzere.
Kitaplarla kalın. Teşekkür ediyorum.